AK Parti'nin Konya'da süren 8. olan kongre süreci büyük bir coşkuyla devam ediyor. Cihanbeyli ve Kulu'da düzenlenen 8. olan kongresi tamamlandı. Kongre AK Parti MKYK üyesi Eyüp Gökhan Özekin, milletvekilleri Latif Selvi, Abdullah Ağralı, Meryem Göka ve AK Parti İl Başkanı Hasan Angı katıldı.
Hep birlikte yola devam diyoruz inşallah. Ben görev alacak arkadaşlarıma da bugüne kadar hizmeti geçen bütün kardeşlerime de teşekkür ediyorum.
AK Parti'nin Cihanbeyli İlçe Başkanlığı'nda bayrak değişimi vardı. AK Parti Cihanbeyli İlçe Başkanı Büney Ekinci görevini Veysel Akbulut'a devretti.
Kongremiz hayırlara vesile olsun. Cihanbeyli'mize, Konya'mıza, ülkemize hayırlı olsun diyorum.
Kongrede 387 delege de oy kullandı.
Türkiye olarak biz çok güçlü olmak zorundayız. Bu net ve bu çok güçlü olmak sadece bunun sihirli kelime ve formülü birlik ve beraberliktir.
AK Parti'nin Kulu İlçe Başkanlığı'nda da bir bayrak değişimi yaşandı.
Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyor. Partimize, davamıza gönül vermiş Mehmet Karaca kardeşimize bugüne kadar vermiş olduğu emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
İlçe Başkanı Mehmet Karaca görevini Adil Görgülü'ye devretti.
Devralacak Adil Görgülü kardeşimizin şahsında tüm yönetim kuruluna Rabbimden kolaylık diliyorum, başarılar diliyorum.
AK Parti Kulu İlçe Kongresi'nde 400 delege oy kullandı.
Ayasofya'nın zincirlerini kırmak da bir fetihtir. Başörtüsünü özgürleştirmek de bir fetihtir. Suriye'nin özgürleşmesi konusunda tek başına mücadele eden Tayyip Erdoğan da kendi döneminin bir fatihidir diyorum.